Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah razı olsun. İyiyim, siz nasıl? Çok iyi olduk, sizi gördük.
Güzel bir pazar kurmuşsunuz siz maşallah. Ya ne güzel yapıyorsunuz maşallah. Nasılsın? Maşallah ne güzel oturmuşsun böyle. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketli kazançlar diliyoruz. Kadın eli değdi miydi en güzel olur, ona inanıyorum.
Evet, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ellerinize sağlık.
Sayın Valim, teşekkür ederiz.
İyi.
Allah razı olsun.
Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah bir mukabele. Sağ olun. Sağ olun. İyi hamdolsun. Ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz Vali Bey, buyurun. Sıkma börek, sıkma börek, sıkma börek.
<laughs> Tam pazarcı var ya.
Isırganlı.
Muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
İnsanı sıkma börek.
Sizin sayenizdeyin. Sayenizdenim hep böyle olur her zaman.
Görüşürüz. Sağ olun.
Buradan biz bu işi büyüteceğiz. Bu böyle 25 hanımdan kalmayacak, 30 standdan kalmayacak.
Hanımlarımıza böyle bir pazar hazırlayacağız.
Tamam.
Hanımlarımız dirayetli, istikrarlı olurlarsa bunun devamını sağlayacağız inşallah. Biz elimizden geldiği kadar koşturacağız.
Böyle güzel bir projen için çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Osmaniyeli ev hanımlarının el hünerleri Cumhuriyet Mahallemizde, Cumhuriyet Mahalle Muhtarlığımızın önündeki alanda sergileniyor.
Evet.
Gerçekten görülmeye değer, alınmaya değer, tadılmaya değer çok güzel ürünleri sergiliyorlar. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Aslında kadınlarımızın ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli, ne kadar başarılı olduklarını bir kez daha görmüş olduk.
Hı hı.
Bir de bu ürünler tamamen organik, elde, hijyenik, en güzel şekilde hazırlanmış. İnşallah muhtarımız bu işe öncülük edecek. Ev hanımlarımız bu ürünlerini daha rahat satacakları, değerlendirecekleri pazarlara ulaşacaklar.
İnşallah.
Vallahi bizim Osmaniyeli yapar.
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 Ben inanıyorum.
Evet. Gerçekten de yapar.
Burayı görmelerini istiyoruz. Şiddetle de tavsiye ediyoruz.
İnşallah. Olsun.
Evet.
Bizi şereflendirmesi ayrı bir onur.
Ben
Ben ama hep yanınızdayım Allah'ın izniyle.
Çok memnun oldum. Evet, onu biliyoruz.
evet.
Onun için zaten size
Çok
<laughs>
söyledik.
seviliyorsunuz Sayın Valim. Çok
Valim,
Gerçekten seviliyorsunuz.
seviliyorsunuz.
benim bir ödül verme şansım olsa dedim. Daha ilk defa sizi yakından görüyorum. Ben bizim valimize bir ödül verirdim dedim yani.
Bakın en güzel Ödülünüz, en güzel ödülünüz bu teşekkürünüz, içten
Gerçekten çok Teşekkür ediyoruz.
Evet.
samimi bize olan bizimle ilgili güzel düşünceleriniz benim için en büyük ödül.
Evet. Çok.